Selamünaleyküm. Çok değerli arkadaşlarım. Herkese hayırlı, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah iyilik, sağlık, huzur, sağlık versin Rabbim herkese arkadaşlar. Beni soracak olursan arkadaşlar, benim misafirim var bugün. Gelinimin kız kardeşi geldi İstanbul'dan. Onu bir çaya çağırayım, yemeğe çağırayım dedim aslında akşama da. Yok dedi hala dedi, hani gündüz iyi olur, gündüz çay içelim dedi, hamur işi niye yapalım dedi, kısır ne dedi, öyle yapalım dedi arkadaşlar. Ben de hamurumu mayaladım arkadaşlar. Onlar bir çarşıya gittiler şimdi. Hamurumun mayası geldi, ben pazılarımı alacağım. Şimdi benim çekimimi de yapan yok arkadaşlar. Her şeyimi hazırladım ama çekim yapamadım. Kısırımın yeşilliğini neyini de doğradım. Onları yapacağım şimdi. Gelirlerse onlar çekecek inşallah arkadaşlar. Çekmezlerse bir şey yok. Bu video yarım kalacak arkadaşlar. Öyle işte arkadaşlarım. Onlara şöyle bir hazırlık yaptım. Çay pazılarımı alacağım şimdi ben. Sizlerle bir konuşayım dedim hani kalabalık olmadan. Sizlerin halını hatırını bir sorayım dedim. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilik sağ. Burada da çayım kaynıyor inşallah. Arkadaşlar herhalde aşağıya ineceğiz herhalde büyük ihtimal. Telefon ettiler ki aşağıda içelim diye. Termosa koyalım da çaylar dediler. Burada da mısır kaynattım arkadaşlar. Daha düdüklümün ağzını açmadım. Burada da mısır kaynattım. Bu da hamur pişi kızartacağım. Tencerem ben bunu da kızartırım arkadaşlar. Pişiyi. Beni de soracak olursanız arkadaşlar, ben iyiyim mi diyeyim, kötüyüm mü diyeyim. Benim gözlerim çok ağrıyor arkadaşlar. Neden ağrıyor onu bilemiyorum.
Gözümün kenarında benim arkadaşlar şurada bir ben çıktı. Bayağıdır var. Bir yıllık, hemen hemen 2 yıllık küçüktü. O biraz büyümeye başladı. Şöyle tırnak üstü kadar oldu. O çok ağrıyor. Herhalde diyorum benim gözümü o ağrıtıyor arkadaşlar. İşte randevu alamadık. Çok uğraştık arkadaşlar. Randevuyu çok şükür aldı oğlum. Hem cildiyeden aldı. O ben için. Hem gözden aldı arkadaşlar. İnşallah gideceğim. Dur bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Yani videomla da ilgilenemiyorum. İlgilenmek istiyorum arkadaşlar. İlgilenemiyorum. Gözüm çok ağrıdığı için. İşte ancak bu kadar ilgileniyorum arkadaşlarım. Buraya çaylarımı, bardaklarımı neyimi hazırladım arkadaşlar. Şurada kısırımın limonu, bir bardak limon sıktım. Şurada çayın yanına limon. Servis tabaklarımı hazırladım arkadaşlar. Kısır yapacağım şimdi. Yeşilliğimi neyimi yıkadım, doğradım da dediğim gibi arkadaşlar. Çekim yapan olmayınca anca ben de bu kadar bir çekim yapayım dedim. Onlar gelmeden açılışı yapayım dedim. Bir de arkadaşlarımın halini hatırını sorayım. Benimki de işte arkadaşlar bu gözümün orada ne varsa arkadaşlar gözümü çok rahatsız ediyor. Ona da ben çok canımı sıkıyorum. Hani bir ameliyat mı derler, ne derler, gözümün o ben herhalde oradan bir patoloji sonucu neyi alacaklar. Geçenlerde bir gittim de öyle dediler. Patolojiye niye gönderecekler? O da moralim çok bozuk arkadaşlar. Benim hani YouTube'daki sayım da doldu sayılır arkadaşlar. Doldu yani, çok az bir sayım kaldı. 10 kişi kadar. O da tamamlanır da işte dakikalarda sıkıntı var arkadaşlarım benim. Biraz bana yardımcı olun. Dakikalarımla videolarımı izleyin arkadaşlar. Canlı yapayım diyorum. Canlıyı da yapamam herhalde diyorum yani. O kadar ben telefona bakamıyorum arkadaşlar. O kadar telefona baktığım zaman gözüm daha çok ağrıyor. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bayağı da bir süre oldu. 6 ay olmuş arkadaşlar ben açalı. Bu 6 aylık sürede bir yılı doldu muydu? Hani bunlar geri dakikan dolmadığı zaman boşa gider diyorlar. Dur bakalım ne olacak arkadaşlarım. Bana biraz destek diyorum size. Çok değerli arkadaşlarım. Vallahi inanın ki ben herkesin videolarını sonuna kadar izliyorum arkadaşlar. Hani siz de izlerseniz iyi olur bu dakikaların dolması için. Hepimiz birbirimize yardımcı olalım. Ki hani bu dakikaları dolduralım arkadaşlar. Hadi arkadaşlar ben şimdi çayımı demleyeyim. Pişimi kızartayım. Kısırımı yapayım. Dur bakayım misafirler neye karar verdiler. Aşağıda mı yiyecekler, burada mı yiyecekler? Şöyle bir çarşıya dolaşmaya çıktılar. Hamurun mayası da bayağı geldi arkadaşlar. Fazla eşkitmeyeyim hamurumu da.
Bunu sizinle bir paylaşayım dedim arkadaşlarım. Bir açılış yapayım dedim. Hadi arkadaşlar, ilerleyen dakikalarda çeken olursa görüşürük inşallah arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlarıma da hoş geldin diyorum. Hepsi hoş geldi. Allah razı olsun. Hepsine saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, misafirlerimiz geldi. Misafirimizin de küçük bir kızı var. Feyza. O hep beni izlermiş arkadaşlar, videolarımı. Ay beni bir sevdi, yanımdan ayrılmıyor. Benim de videomu çek gibi şey yapıyor. Yani çek demiyor ama istiyor çekilmesini, izlenmek istiyor. İsmi de Feyza, İstanbul'dan geldi arkadaşlar. Hoş geldin Feyzacığım.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun kızım?
İyiyim.
İyi misin canım?
Evet.
Okula gidiyor musun sen?
Evet.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Üçüncü sınıfa geçeceğim.
Ha, üçüncü sınıfa geç. Geçtin mi, geçeceksin mi?
İkinci sınıfı bitirdim. Seneye üçüncü sınıfa geçeceğim.
Aferin benim kızıma, aferin. Ne zaman geldiniz İstanbul'dan? 2-3 gün oluyor herhalde, değil mi? Annen öyle söylemiş.
4 gün oldu.
Ha, 4 gün oldu maşallah.
Pazartesi.
Ha, baban orada, siz annenle geldiniz amcangile, öyle mi kızım?
Evet.
Oradan da teyzene geldiniz. İyi, hoş geldiniz. Ne yaptınız? Çarşıda gezdiniz kızım.
Evet.
Ha, sen benim videolarımı izliyor musun?
Evet.
Ne benim videomun ismi, söyle bakayım.
Mahinur'un Yaşantısı.
Kağıt bile yapmış.
Kağıt bile yapmış arkadaşlar.
Afiş.
Bunu bana hediye getirmiş. Bir göstersene.
Göster bakalım.
Bak arkadaşlar. Bunu yazmış. Oraya şöyle şey yap Seda, şu tarafa şey yap. Bak güneşten gözükmüyor. Şöyle çevir kızım. Feyza şöyle dön bakayım bir tane. Şöyle. Heh. Bak arkadaşlar.
Böyle bir afiş yapmış.
Böyle bir şey yapmış. Bunu bana yapmış ki teyzeye göstereyim deyin.
Kuzenim.
Arkadaşlar ne yazıyor üzerinde kızım? Ne yazıyor?
Mahinur'un Yaşantısı diyor.
Heh.
Like atmayı unutmayın diyor. Abone olmayı unutmayın diyor. Altına da ismini yazmış.
Ha, Fahriye Feyza Önder.
Feyza Önder.
Çok teşekkür ederim kızım ben sana. Ben de seni çok seviyorum. O yazıların için sana canı gönülden çok teşekkür ediyorum bir tanem. Hadi otur bakayım oraya. Tekrar hoş geldin kızım.
Şimdi aşağıya pikniğe ineceğiz.
Ha, şimdi aşağıya pikniğe ineceğiz arkadaşlar. Bunlara hazırlık yapıyordum ben. Kardeşi de salonda televizyon izliyor. Hadi arkadaşlar, görüşürüz tekrar. Arkadaşlar biz hazırlandık, aşağı indik, aşağı inelim dediler. Aşağı indik, onda rüzgar tat vermeyecek herhalde arkadaşlar. Çocuklar parkta oynamak için yukarıda yemeyelim de aşağı inelim dediler. Biz de bugün aşağı indik arkadaşlar. Burada yiyeceğiz. İnşallah rüzgar tat verir de. Bak arkadaşlar, pişine kızarttım. Pişi kızarttım.
Kısır yaptım. Kek yaptım. Kekimi de çekse de. Mısır kaynattım. Keki de çekse de. Feyza'yı da çek ablası.
Çektim.
Feyza çok istiyor arkadaşlar çekinmeyi. Feyza çok istiyor. Feyza. Gel kızım. Feyza çok istiyor arkadaşlar video çekinmeyi benden. Beni izliyormuş ya. Nasıl heveslendi video çekinelim diye. Hadi bir bay bay et. Seda. Hadi arkadaşlar.
Bye bye.
Bize afiyet olsun. Hadi arkadaşlar. Biz çaylarımızı içiyoruz, yemeğimizi yiyoruz. Sizlere hayırlı günler, hayırlı saatler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımızda kalın, Mahinur'un yaşantısında kalın. Sen de söyle kızım hadi. Mahinur'un yaşantısında kalın.
Mahinur'un yaşantısında kalın.
Feyza çok istedi, onun için çektik bu videoyu arkadaşlar.
Sana çekmemiş.
Hadi Allah'a emanet olun.